Kalbim acıyor, hem de öyle bir acıyor ki, zaman açtığın yaraya merhem olmuyor beyaz güvercin. Umutlarım, hayallerim, yarınlarım, batık bir gemi pusulası yok gönlümün, darmadan bir haldeyim. Gecelerim yokluğunun gölgesine emanet. Ruhum acıyor işte böyle, adın değer dudaklarıma. Gecenin hüzne boyandığı saat, küle döner söz hecem. Bir sağanak oluşur gözlerimin kıyısında, yokluğuna dökülür hasret yağmuru. Geçer şimdi, şimdi dedikçe, aşkı vuslata döner beyaz güvercin. İnceden inceye sızlar içimdeki sen, tüm şehir sensizliğine bürünür. Susarım hasretinin özlem yağmurunda. Sırılsıklam kalarak yol oluşur yüreğimin deresinde. Sana akarım, sana ağlarım, biz ağlarım beyaz güvercin. Zaman geçer, gün biter, ömür tükenir de, içimdeki alev sönmez, çırasında yanar gönlüm gönlünün. Ah bir bilsen, yüreğimin mevsimi aralık. Bitti dediğimiz günden bu yana, ne yağmurun durdu gözlerimde, ne de içimden dökülen hüzün yaprakların. Gittiğin kadar sustum işte gecelere, gittiğin kadar sustum kendime, gittiğin kadar ağladım işte bize beyaz güvercin. İçine düştüğüm aşk mı bu kadar derinden darbeler indiren sol yanıma, yoksa bıraktığın acının hatırası mı senden bana? Unutmak kolay, unutmalarla yaşamak zor olsa da, sensiz nefessiz yaşıyorum beyaz güvercin. Bilesin, bilesin.